Evet, Kavaklı mahallemizde bulunan 172 dekarlık alanın 3275 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile Maxicells İlaç Sanayi Anonim Şirketi'ne münferit yatırım yeri olarak tahsisiyle ilgili söz almış bulunmaktayım. Burada ilçe başkanımız Melih Yıldız arkadaşımız gündemle ilgili gerekli açıklamayı yaptılar. Ben de meclisi bilgilendirme adına, sizin de dediğiniz gibi mecliste konuşulması adına söz aldım. Sizlerin de bildiğiniz üzere bahse konu arazi önceki belediyelerin, başkanların ve halkımızın üstün çabaları ile bölge halkına en fazla yararı sağlayacak olan mevcut durumu haline getirilmiş, bir kısmı yükseköğretim tesis alanı, bir kısmı spor tesis alanı, bir kısmı kreş tesis alanı ve bir kısmı da park alanı olacak şekilde dönüştürülmüştür. Bu üstün çabaların tek bir hedefi olmuştur. Nedir o hedef? O hedef bahse konu alanın mahallenin içi sayılabilecek yakınlıkta olmasından kaynaklı ileriki yıllarda mahalle halkının ve gelecek nesillerin bu alanı sosyal ve eğitsel faaliyetleri için kullanabilmelerine yönelik tesislerin yapılmasını sağlamak olmuştur. Geldiğimiz noktada bırakın halka sormayı, büyükşehir hatta ilçe belediye başkanlarına dahi sorulmadan Ankara'dan alınan bir karar, bir imza ile 15-20 yıllık bir mücadele bir anda yok sayılmıştır. Deniliyor ki bölgeye ciddi bir yatırım yapılacak, bölge değerlenecek, bölge markalaşacak. Doğrudur. Elbet bunlar olacaktır. Sonuna kadar bunlara katılıyoruz. Ancak sizlerin de bildiği gibi ilçemiz yaklaşık 900 kilometre kare bir alan. Yani buluna buluna bir tek bu yer mi bulunabilmiştir? Bunu soruyoruz. Değerli arkadaşlar, konuya farklı bir açıdan şirket özelinde de bakarsak bir inceleme yaptım. Şirketi biraz incelediğimizde sahibiyle ilgili bazı bilinen ve bilinmeyen yanları var. Örneğin çok gariptir, herkese açık olan şirketin web sitesinden aldığım bilgilere göre 2019 yılında şirket şöyle yazmış. Maxicells'in üretim merkezi Silivri'de 150 dönüm arazi üzerine inşa edilmektedir. Şirketin web sitesinde. Şimdi siz dediniz ya başkanım, bana sorsaydınız. Şimdi soruyorum size sayın başkanım. Sizde ve belediyemizde resmi olarak böyle bir bilgi mevcut mudur? Mevcut değilse bu şirket yalan mı söylüyor? Eğer yalan söylüyorsa şirketin Filiz Hanım da dediği gibi web sitesinden aldığım bilgiye göre bahse konu şirket 600 milyon euroluk bir yatırım yapıyormuş Silivri'ye. Daha bu aşamada yalan söylüyor ise ikinci bir Jet Fadıl olayı örnek ne kadar doğru olur veya tosunculuk lakabı var diye başkanım, Çiftlik Bank.
Vakası ile karşı karşıya olabiliriz. Böyle bir sorun olabileceğini sezdiğim için yurttaşlarımızın hakkını en iyi şekilde gözetmek ve görev yapmak amacıyla bahse konu şirketi biraz daha inceledim. Sonuçlar çarpıcı. Böyle büyük bir yatırım yapabilecek kapasitede olan bir şirketin şirket merkezi sıradan bir ofis odası. Telefonları açılmıyor. İş başvurusunda bulunamıyorsunuz. Yani inceleyebilirsiniz bunları. Kaynakları da var, göstereceğim. Fabrikaları falan yok zaten. Fabrikayı bırakın. İlaç şirketinin laboratuvarı bile yok. İhtiyaç duymamışlar herhalde. Peki bu şirket olmayan fabrika, hatta laboratuvarları vasıtasıyla ne yapmış? 15 Eylül 2017'de aldıkları ihaleden günümüze kadar değerli üyeler. Şimdi 2017'de almışlar bu ihaleyi. Onu da izah edeyim. Yine web sitesindeki bilgilere göre birkaç kalem ilacı tescil etmişler kendi şirketlerine. Ancak biraz daha inceleyince o tescil edilen ilaçların da Kansuk adlı şirketin tescilli ilaçları olduğu iddiasıyla karşılaştım. Yani anladığım ve kısa zamanda inceleyebildiğim kadarıyla bu şirket satın aldığı ilaçları SGK'ya peşin parayla satıyor. Yani klasik al-sat ticareti gibi, yani öyle anlaşılıyor. Bizim yine milletvekilimiz, başkan vekilimiz Özgür Özel'in bahse konu şirketle ilgili üzerinde ısrarla duyduğu konuyu da sizlere hatırlatmak isterim. İlgili mevzuata göre son kullanma tarihine bir yıldan az kalan kan ürünlerinin ülkemizde sokulması yasak olmasına karşın bu şirketin son kullanma tarihi çok yakın bazı kan ürünlerini yurt dışından 18'de bir fiyatına alarak %1800'e varan karlarla devlete sattığı hususunu bütçe görüşmelerinde dile getirmiş. Tüm bunları incelerken 27.10.2020 tarihli bir gazetede konuyla ilgili şöyle bir haber gözümüze çarptı. Bu şirket tarafından hazırlanan proje tanıtım dosyasında fabrikanın Silivri ilçesinde kurulacağı, maliyetinin 4 milyon 727 milyon Türk lirasına bulacağı, 17.271 metrekare taban alanında 10 blok olarak inşa edileceği belirtiliyor. Yani Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, sizlerin bu bahse konu bilgilerden haberiniz var mı? Mecliste soruyorum size. Benim yok. Yani düşünün, tahayyül edin, Kavaklı Mahallesi'nin içinde 10 bloktan oluşan kaç kat olacağı henüz bilmediğimiz bir sanayi tesisi. Oradaki yapmayın, yani oradaki halkımızı düşünmek zorundayız. Yani bunu söylemek zorundayız. O bölge bu insanların nefes aldığı, spor yaptığı, hepimizin düşündüğü, çocuklarını yarın yapılacak işte üniversiteye gönderecekleri bölge. Elbette istihdam önemli. Filiz Hanım'a katılıyorum. Bölgemizin tanıtımı, katma değer kazanması gayet önemli. Ancak bu tesislerin yapılması için Silivri'mizde Pek çok yer mevcut. Ben tüm bu bilgi, düşünce, öneri ve duygularımla bu mesele siyasi açıdan değil, <clears throat> vicdani açıdan bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Kavaklı ile ilgili bilgiyi aktarıyorum. Diğer